Efendim görüyorsunuz Laz Marks Emice olarak Anadolu'nun bütün her yerini gezmeye çalışıyoruz. Şu anda Edremit Körfezi'ndeyiz. Edremit'teyiz efendim. Biliyorsunuz Ayvalık'ta bir maç etmiştik. Dün akşam da Edremit'te maçımızı ettik. Edremit'teki maç fena değildi. Gayet gollü geçti. Efendim gollerimizi attık. Gayet oligarşiye, emperyalizme, kapitalizme golleri attık. Efendim güzel, fena değildi. Hem maçta efendim bu Kaz Dağı'na sahip çıkan, İda Dağı'na sahip çıkan uşaklar da var idi. Bu Anadolu'yu verdirmeyeceğiz, kaptırmayacağız diyenler vardı. Şu anda benim arkamda Kaz Dağları duruyor. Hava biraz kapalı olduğu için Aralık ayında normaldir de yani. Aha böyle Kaz Dağları benim arkamda duruyor. Bu İda Dağı dedikleri yerlerdir ki yani burası dünyanın en güzel yerlerinden biridir. O kadar güzeldir ki buraya mutlaka gelmeniz gerekiyor, onu da diyeyim size. Ama bu İda Dağı'nda ne diyorlar? Yok altın varmış, yok pok varmış, yok puk varmış diye ha bu doğanın anasını ağlatıyorlar. Yahu tabii olacak. Altın olmasa bu kadar güzel olmaz ki bu doğa. Mutlaka var. Bu altını çıkarınca ne edeceksiniz he? He? Borsalara mı süreceksiniz? Ulan sizin... Ya bakın şimdi Laz Marks Emice sabah sabah bu konuşmayı yapıyorum. Sinirlenmeden de edeceğim ama şunu da diyeyim ki. Ulan her yerde bir pok buluyorsunuz. Her yere bir şey ediyorsunuz. Ya yeter artık da. Ya bu doğayı, bu böyle talan etmekten bir vazgeçin artık da. Ya bu insanları bir rahat bırakın. Ha şu çizelim, şu çizelim, doğada insanlar yaşıyor. Ha bunu her yıl Kaz Dağı'nda, İda Dağı'nda efendim sarı kız şenlikleri ediyorlar. Bırakın da insanların şu güzel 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 kutlamalarını bırakın. Yok altın alacaksınız, yok bilmem ne pok varmış da uçak yapımında kullanacakmış. Ulan sizin uçağınızın da, savaşınızın da, paralarınızın da, borsanızın da ta ben var ya. Benim kapat sen de göster gösterebilirsen İda Dağı'nı.